Sevgili gençler merhaba. yedinci sınıf matematik dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sayma pullarını ele alacağız. Sayma pullarıyla ilgili e, soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi aslında bu yaptığımız işlem altı, beşinci ve altıncı sınıflarda, sınıfta öğrendiğimiz tam sayılarla ilgili işlemler, toplama, çıkarma vesaire ve bunların aslında sayma pullarıyla bunları modellemiş oluyoruz. Peki sayma pulları dediğimiz nedir? Öncelikle onları tanıtalım. Şimdi herhangi aksi bir durumda aksi belirtilmediği takdirde artı pulunun değeri artı bir, içerisinde eksi bulunan bu şekildeki pulun değeri de eksi bir olarak kabul edilir. Örnek olarak mesela e, burada dört tane artı pul var. Demek ki bu pulların toplam değeri artı dört. Burada e, beş tane e, eksi pul var. Dolayısıyla bunların toplam değeri eksi beş. Çünkü her biri eksi bir. beş tane eksi birin toplamı eksi beş yapar. Burada ise şuna dikkat ediyoruz. Bir artı pulun değeri artı bir. Bir eksi pulun değeri eksi bir olduğu için artı bir ile eksi bir birbirini nötrleyeceğinden dolayı, yani sıfır olacağından dolayı sonuç artı pulla eksi pul birbirini götürür diyebiliriz kısaca. Bununla bu sadeleşir. Dolayısıyla sıfır kalır burada arkadaşlar. Burada ise e, önce sadeleşebilenleri, yani birbirini götürenleri bakacağız. Artı ile eksi, artı ile eksi, geriye ne kaldı? İki tane eksi pul kaldı. O halde bunun sonucu her bir eksi pulun değeri eksi bir olduğundan dolayı bunun e, sonucu da eksi iki olarak elde ederiz. Şimdi bununla ilgili soru, sorumuza bakalım ilk başta, sonra diğer sorulara geçeceğiz. Şimdi e, aşağıda ilk sorumuz şöyle: aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? Tek tek burada tabii ki değer hesaplaması yapmamız gerekiyor. Ee, şimdi A şıkkında verilen e, pullarda hem artı pullar hem de eksi pullar var. Bu nedenle e, her bir artı pulun değeri artı bir, her bir eksi pulun değeri eksi bir olduğu için birbirini götürüyordu. Yani sonuç sıfır oluyordu. O yüzden şöyle diyebiliriz. Şu sadeleşebilenleri bir sadeleştirelim. Sadeleştirelim şöyle. Geriye ne kaldı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. dört tane eksi, eksi pul kaldı. O halde bunun sonucu eksi dörttür. Burada ise yine artı ve eksiler var. Bir tane e, artı ile bir tane eksi birbirini götürür. E, sıfır olur. Dolayısıyla burada bir, iki, üç, dört. dört tane eksi pul olduğu için eksi dört olacaktır. Burada ise sadece birbirini götürecek e, herhangi bir artı pul yok. Sadece eksi pullardan oluşmakta. O yüzden bir, iki, üç, dört. dört tane eksi puldan oluştuğu için eksi dört olur.
Burada ise D şıkkında yine artı ve eksi pullar birlikte bulunduğundan dolayı burada yine nötrleme olacaktır. Artı pul ile eksi pul birbirini götürüyor. Burada da aynı şekilde geriye sadece e, üç tane eksi pul kaldığı için bunun değeri eksi üç olacaktır. O yüzden farklı olan arkadaşlar D şıkkıdır. Yani e, aslında bildiğimiz toplama veya çıkarma işlemlerinin pullarla modelleme yapıyoruz. Yani tam sayılarda işlemler konusunu modellemesini yapmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer sorularımıza geçelim. Şimdi bu sorumuzda işte sayma pulları ile modellenen tam sayıları bulunuz diyor. Şimdi ilk birincide verilen e, dikdörtgen içerisinde hem artı pullar ve eksi pullar birlikte bulunmakta. Öncelikle bunların e, birbirini götürenleri bulmamız gerekiyor. Artı ile e, bu eksi birbirini götürür. Bir tane artı ile bu eksi pul birbirini götürür. Bir artı pul ile bu eksi pul birbirini götürür ve geriye sadece bir tane artı pul kaldığı için demek ki bu artı bire karşılık geliyormuş. Burada sadece artı pullardan oluşmakta. O yüzden kaç tane artı puldan oluşuyorsa modellenen tam sayı o oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Artı beş olacaktır arkadaşlar. Yani bu ikincide verilen e, modellenen tam sayı artı beş olması gerekir. Çünkü sadece artı pullardan oluşuyor. Üçüncüde verilen e, pullar ise sadece eksi pullardan oluşuyor. Bu nedenle kaç tane eksi pul varsa o tam sayı modellenir. bir, iki, üç, üç tane eksi pul olduğu için arkadaşlar burada modellenen sayımız eksi üç olacaktır. Dördüncü yine dikdörtgen içerisinde ise artı ve eksi pullar birlikte bulunmakta. Öncelikle sadeleşenleri sadeleştiriyoruz. Bir sıfır yapanları. Evet. Geriye sadece ve sadece artı pullar kaldı. Kaç tane artı pul kaldıysa sayımız o olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada artı beş olacaktır. Görüldüğü üzere arkadaşlar bir e, sayı farklı şekillerde modellenebilir. Yani aynı sayıya karşılık gelebiliyor. E, çünkü istediğimiz kadar modelleyebiliriz burada. Yani eksi sayılarda, artı sayılarda e, burada modellemek mümkün. Çünkü her bir artı pul artı bire, her bir eksi pul eksi bire geliyor. Öncelikle bakacağız. Artı ve eksi pullar birlikte bulunuyorsa birbirini sadeleştiren, yani sıfır yapan diğer bir tabirle onları bir buluyoruz, sadeleştiriyoruz. Diğer geri kalanlar nedir? Yani artıysa artı oluyor sayımız, eksi ise kaç tane kaldıysa eksi o oluyor. Mesela e, dörtte bu şekilde yapmış olduk. Sadece eksi ve sadece artı pullardan oluşuyorsa kaç tane artı pul varsa sayımız o sayı, kaç tane eksi pul varsa eksi o, o oluyor arkadaşlar.
Evet, sayı modellemesine devam ediyoruz. Mesela burada artı ve eksi birlikte bulunuyor. Bir tane artı ile bir tane eksi birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Sadece eksi pullar kaldı. Kaç tane eksi pulumuz kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Yani eksi beş sayısını modellenmiş burada. Burada ise e, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Arkadaşlar tüm artı ve eksiler birbirini götürdü. Yani herhangi bir artı pul veya eksi pul kalmadı. Dolayısıyla burada sıfır sayısı modellenmiş. Burada ise yine artı eksi birbirini götürdü. Artı ve eksi pullar birbirini sadeleştirdi. Burada geriye sadece eksi iki tane pul kaldı. Demek ki burada modellenen sayımız eksi iki imiş. Şimdi test sorularına geçelim. Yukarıda sayma pullarıyla modellenen tam sayının değerini değiştirmeksizin çerçevenin içindeki eksi pulu sayısını beş yapmak isteyen İrem aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Yukarıda sayma pullarıyla modellenen tam sayının değerini değiştirmiyor. Önce tam sayının değerini bir bulalım. Bunlar birbirini götürdü. Bunlar birbirini götürdü. Burada ta- modellenen tam sayımız arkadaşlar eksi bir. Buradan modellenen tam sayımız eksi bir. Eğer sen bu modellenen tam sayıyı değiştirmek istemiyorsan ve de eksi pulların sayısını beş yapmak istiyorsan kaç tane eksi pul var burada? üç tane. beş yapmak için ne kadar eksi pula ihtiyacımız var? iki tane daha, iki tane daha eksi pula ihtiyacımız var. Ama sadece buraya iki tane eksi pul eklersek sayımızın değeri eksi bir tane vardı. Eksi iki tane daha geldi. Eksi üç olur. Sayımızın değeri değişmiş olur. Ama ne isteniyor bizden? Sayımızın değeri değişmesin, değiştirmeksizin. O yüzden ben bu e, eklenen eksi pulların sayımızın değerini değiştirmemesini istediği için eklediğim eksi pul kadar artı pul da eklemeliyim ki birbirini nötrlesin. Bu durumda arkadaşlar iki tane eksi pul eklemem gerekiyorsa iki tane de artı pul ekleyeyim ki bunlar birbirini nötrlesin ve sayımızın değeri değişmesin. Ama aynı zamanda istenen de olsun. beş, eksi pulların sayısı beşe çıkacaktır bu durumda. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Yukarıdaki pullarla modellenen tam sayının değerinin eksi bire eşit olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Öncelikle şu an bu sayının değeri nedir? Bir onu bulalım. Ne yapmamız gerekiyor? Ona karar verelim. Öncelikle arkadaşlar artı ve eksiler birbirini nötrler burada. Ve geriye sadece iki tane eksi iki pul kal, eksi pul kalır. Dolayısıyla bu sayı eksi ikidir. Ben bunu eksi bir yapmam için, tam sayının değerinin eksi bir olması için bir tane daha artı pul eklemeliyim. Yani bir tane artı pul eklemeliyim ki bunun sayının değeri bir tane artı ile eksi birim götürülsün. Sadece bir tane eksi pul kalsın. O yüzden şimdi üç tane daha artı pul, bir tane eksi pul eklersem sayının değeri sıfır olur arkadaşlar. Bu olmaz. üç tane artı pul geldi. Bir tane eksi pul geldi. iki tane de eksi pul burada vardı. üç tane artı, üç tane eksi olur. Birbirini nötrler, sıfır olur. dört tane artı pul, üç tane eksi pul ekleyeceğiz. Burada arkadaşlar tabii ki olur. Neden olur arkadaşlar burada? dört tane artı pul, üç tane eksi pul eklediğimizde dört tane artı pul, üç tane eksi pul ekledik. Eksi iki tane de burada vardı. beş tane eksi pul oldu. Bu dört tane artı pulun beş tane eksi pulu nötrleyecek. Geriye şey dört tane eksi pulu nötrleyecek. Geriye sadece bir tane eksi pul kalacak. Dolayısıyla sayımızın değeri de eksi bir, eksi bir olacak. Evet. Olayımız bu. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Evet, şimdi bu dersteki son sorumuza gelelim. Yukarıdaki çerçevenin içerisine, içinde on tane sayma pulu olduğu biliniyor. on tane sayma pulu var. Buna göre çerçeve ile modellenen tam sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bu on tane sayma pulunun hepsi eksi sayma puludur. Dolayısıyla eksi on olabilir. Bu on tane sayma pulun e, eksi sekiz, sekiz tane eksi pul olur. sekiz tanesi eksidir. iki tanesi artıdır. Bu iki tane artı pul eksi pulların iki tanesini götürür. Geriye eksi altı tane eksi pul kalır. Yani eksi altı modellenmiş olabilir. Veya D şıkkında dokuz tane artı pul olur arkadaşlar. Bir tane de eksi pul olur. Bu bir eksi pul artı pulun bir tanesini götürür. dokuz olan artı pul sayısı sekize düşer. Yani artı sekiz modellenmiş olur ama beş olmaz. Yani artı beş olması için nasıl olacak? Yani burada nasıl artı beşi tutturacağız? Yani yok, tutturamıyoruz. Çünkü buradaki e, bir tek sayı arkadaşlar. Geriye beş tane eksi pul kalıyor. Ve e, nasıl ayarlayacağız yani? Mutlaka burada e, sonuçta şöyle söyleyelim. Hani siz biliyorsunuz on bir çift sayı. Çift sayı burada e, tek sayı, yani çift sayı, çift sayıdaki sayma pulu ile tek sayı modellenemez. Yani mutlaka bir tanesi artı olur. Olmaz. Ancak on bir tane sayma pulu olsaydı belki olabilirdi yani. Niye olmasın ama o zaman şöyle olurdu. Ee, sekiz tane sayma artı olurdu. üç tane eksi olurdu. Bu üç tane eksi bunu götürdü. Artı beş modellenebilirdi ama tek e, çift sayıdaki bir sayma pulu ile tek sayı modellenemez. Yani doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. Yani burada iki ve ikinin katı olan sayılar çift, ikinin katı olmayan sayılar tek sayı oluyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Evet. O yüzden arkadaşlar burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yani beş sayısını burada on tane sayma puluyla modelleyemiyoruz. Ancak on bir tane ile olabilir belki. Evet gençler, bu dersimiz bu kadar. Sizler de e, ders videolarımızı YouTube'da karşı, karşılaştığınızda abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz seviniriz. E, sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.